Hier kommen die Gäste von Borussia Dortmund und Bayern München. Vielen Dank und viel Vergnügen bei diesem Spiel.
Merhaba arkadaşlar, Tnakres Online kanalına hepiniz hoş geldiniz. Geçen sefer Derviş Baba'dan 4 tane yedik. Gerçi 2 tane attım ben ama vallahi offside'den bir tane gol attı Derviş Baba bana ama ya ne yapalım artık, yapacak bir şey yok. Bana hakemleri satın aldı, matın aldı falan dedi ama kendisi satın aldı. Neyse, Derviş Baba ile yine bir FIFA yapıyoruz. Bu sefer Almanya'dan takılıyoruz. Bayern Münih, Borussia Dortmund.
Ah be.
Derviş Baba ne var ne yok. <laughs>
İyiyim abi, çok şükür. Sen nasılsın?
Ne olsun kardeşim ya.
Topu ben aldıktan sonra da laf veriyorsun gol yesin diye.
Allah! Allah!
Penaltı ver hakem.
Verme! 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 Verme!
Orada bana yaptı ya. Ben orada topa vurmak için kaydım ya.
Dur dur dur. Basma. Ha, eline değmişsin. Ha yok, şu pozisyonda.
Attı. Aynen aynen.
Tamam tamam.
Aynen.
Lütfen geçen sefer bak. Lütfen geçen sefer şey yapmayalım yani. Goller, fauller görüntüde kalsın.
Tamam. O el alışkanlığı abi bende ya. Direkt hemen geçip devam. İnşallah dikkat edeceğim.
Anladım kardeşim. Tamam. Valla arkadaşlar geçen seferden biraz hastaydım. Aslında hala biraz bir kırıklığım var ama o günkü gibi değilim Allah'a çok şükür. Biraz daha toparladım. Ada çayı, bal götürdü bizi. Öyle diyeyim.
Kanat çok kaldı sola.
Oy!
Kanat çok boş kaldı geliyor.
Oy! Allah!
Aa, helal be. Helal be.
Abi bu ne ya? Abi bu ne ya? Kaleyi aşağı indirmişler hocam. Kaleyi ölçün. Kaleyi ölçün. Bir kaleyi ölçsün. Biri kaleyi ölçsün.
Sen o adamı oynatma da.
Biri kaleyi ölçsün abi. Kale aşağıda. Ya abi şu pozisyon ya, şu saldırganlığa o gol olması lazım onun ya. Oho. Bak buyur.
Geçti. Gördü. De çok içeri atıyorsun be. Nereye o top nereye?
Vallahi köşeye atmak istedim ama tam tutmadı. Ay ay. Lan şeyin maçın şeyine heyecanına kapılıp daha hiç konuşmuyorum ya.
Yapma be.
<laughs>
<laughs>
Vallahi arkadaşlar geçen sefer 4 tane yediğim için biraz daha konsantre olmaya çalışıyorum maça. O yüzden hani kusuruma bakmayın.
4 tane yemek istemiyorum yani bugün, öyle söyleyeyim. Bugün 5 tane yiyesim var.
<laughs>
<laughs> Hadi oğlum. Aslanım benim be.
Ah be, ah be.
Aslanım benim be. Budur işte, budur.
Yapma be.
Budur. Budur, budur. Kimlik, kimlik. Oh.
Geleceğiz, geleceğiz.
Nereye geliyorsun, nereye? Bayern Münih.
Öncekinde de ilk gol,
Bayern Münih'in stadı burası.
öncekinde de ilk golü biz yediydik. Sıkıntı yok.
Eyvallah. Hadi bakalım öyle olsun. Vallahi arkadaşlar dediğim gibi geçen sefer 4 tane yedim.
İnşallah.
Daha akıllı oynamaya çalışıyorum. Ben normalde spor oyunlarında pek başarılı değilimdir.
Heh, şimdi oldu.
İşin özü. O yüzden dikkatli olmaya çalışıyorum. Ki Ali Eren'den de biraz tecrübem var ama Derviş Baba biraz daha farklı oynuyor Ali Eren'den.
İyi anlamda mı? Zayıf mıyım onda?
Hayır sen ya ikiniz de hemen hemen aynısınız diyebilirim. Ama tabii abi şey farkı da var yani, görüş farkı, mantalite farkı falan da var. Bunlar önemli.
Aynen.
Hadi hocam. Aa ya offside olur mu ya?
Offside'e yatıyor.
Bunun nesi offside? Allah aşkına nesi offside bunun ya? Göstermiyorlar da bak. İlla bir oynatalım Uğur'um mu diyelim yani? Oynat Uğur'cum mu diyelim yani? Oba. Boşa kaydık.
Hemen yat, hemen yat, hemen yat, hemen yat.
Oba. Ya arkadaş futbol kuralları içinde, futbol kuralları içinde yok mu babacım?
Hemen yat. Allah.
Bu var. Daha ne? Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Hızlı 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 hızlı.
Aldım onu, onu ben aldım, onu ben aldım. Aldım, aldım, aldım. Lan oğlum onu alsanıza. Yapmayın bunu. Aldık, aldık.
Hadi be.
Oha. Orada kapsam var ya. Çok kötü olurdu. Geldim, geldim, geldim.
Eyvah.
Trent geliyor. Abi ver penaltıyı, ver penaltıyı hakem.
Hocam bu penaltı değil yalnız ya.
Hakem ver penaltıyı.
Penaltı. Abi penaltı dediğim penaltı gibi olur ya. Allah'ını seversen ya.
Penaltı değil mi? Evet, penaltı. Yazdı.
Oho.
Derviş Baba yazar bu golü. Hadi bakayım.
Hadi oğlum konsantre ol Tnakres.
Haydi bismillah.
Haha! Yavrum benim be.
Yapma be, yapma be.
Taraftarlar çıldırdı. Tnakres konsantre.
Ayağıyla tuttu ya.
Oğlum ayak mayak. Allah Allah. Kurtardı ona bak sen.
Kaleci gene yapma kaleci şunu. Allah Allah. Yedin zaten bir kere öyle.
Yalnız o penaltı değil. Ya babacım hak yiyorsun ya var ya. Geçen
Penaltı abi, nereye penaltı?
maçtan da şey vardı zaten. Offside'dan gol attın.
<laughs>
Of. Arkadaş ben futbol oynuyorken niye geriliyorum ya?
Lan korner değil mi bu ya?
Hayır taç. İyi gari anasını satayım. O korner, o penaltı. Bu ne ya?
Vur. Bu korner bu sefer.
İyi gari.
Bu sefer sarı çizgim duruyor.
İstiyorsan hakemi çıkartalım, direkt sen belirle.
Haydi şuraya, tam şuraya yolla. Yolla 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 yolla. Allah.
Hadi oğlum. Hadi oğlum hızlı çıkın.
Al onu.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Çok kötü, çok kötü, çok kötü.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Yürü oğlum. Yürü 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 yürü.
Koş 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 koş.
At aşağı.
Al onu. Helal. Defans toplandı.
Aşağı aşağı aşağı. Hadi oğlum.
Defans toplandı. Bir cacık tutmaz daha.
Hadi be. Ah kaçırdım ya. Hadi oğlum hadi bas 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 bas. Güzel. Aman be ya.
Aldı. Hadi bas. Hadi bas Allah.
Sen topu ayağına atana kadar adama.
Gör kaleyi.
Lan kale boş.
Al onu.
Kale. Oh.
Ah be, yapma be.
Of. Vallahi arkadaşlar heyecanlı başladı, heyecanlı gidiyoruz. Bu maçı alacağız, başka yolu yok.
Şimdi golü yazdı derviş.
Bu maçı alacağız, başka yolu yok. Çıkın. Dokunulmazlığım var benim. Çık. Gidin kendi evinizin bahçesine hadi. Hocam benim ön hat nerede ya? Ön hat gezintiye mi çıktı benim? Pikniğe mi gitti benim ön hat? Bak bak bak. Defans da yok. Adam öyle çıktı geldi ya.
Lan nereye gidiyor o top ya?
Sane yürü. Yürü oğlum. Yürü oğlum. Yürü oğlum.
İleriyi kapattı, ileri. İleriyi kapattı.
Oy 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 oy.
Oo.
Gol olsun abi, bu gol olsun ama ya.
Kaleci.
Bu gol olsun abi ama ya.
Bunu da atarsın ama şimdi ya.
Bu gol olsun ama abi yani. Bu onu atama, bunu atama, hangisini atacağım baba ya? Oho. Çak oğlum. Oğlum çak.
Hayır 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 hayır.
Gol!
Yapma be bize bunu be. Yapma be bize bunu be.
Gol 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 gol. 2-0 oldu ilk yarıda. 2-0 oldu ilk yarıda. 2-0 oldu. Yalnız neredeyse atamıyormuşum ha.
Allah çok diktin orada biraz.
Evet arkadaşlar. Bayern Münih Borussia Dortmund karşısında ilk yarıda 2-0 önde.
Derviş.
Almanya derbisi Bayern Münih'in üstünlüğüne devam ediyor. Ama ne oldu?
Ah be, geçemedi.
Ne oldu? Ne oldu? Ana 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 oğlum ne yapıyorsunuz?
Aha.
Buna da penaltı dedi hadi.
Değil bu, değil bu, toptu bu sefer.
Biraz önceki de toptu hocam. Adamla ne alakası vardı?
Hayır o top değil. Orada adama yattın onu. Ah be.
Hadi oğlum hızlı çık. Hızlı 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 hızlı.
Defans niye yok bende ya? Boş.
Ya oğlum nereye atıyorsun topu ya? Ya oğlum senin gözüne gözlük lazım.
Senin ayağına. Bunda ayağına bir ayakkabı.
Baba baba. Bu nasıl bir degajdır? Kaleci Neuer. Baba baba baba. Ya oğlum nereye atıyoruz? Kafayı yediniz ya. Oo, offside, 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 offside abi, offside.
Ya abi ya, abi ya, yapma be.
Offside abi. Ben Fethiye'den gördüm diyorum sana ya.
Die Nummer 19,
Allah Allah.
Neu auf dem Feld, die Nummer 39, Marius Wolf.
Of. Bu hakemlerle benim başım belada ya. Offside'ı görmez. Olmayan penaltıyı penaltı çalar.
Ücreti az ödüyorsun demek ki abi. <laughs>
Allah Allah. Hadi oğlum neredesiniz?
Buradalar. Offside.
O da offside. Güzel. Böyle offside'da takılmaya devam etsen.
Atak gelmiyor zaten offside'e yatmaktan ya. Hadi be oyna be. Heh.
Öyle ADB madebe yok. Top bende. <laughs>
<laughs> Ne zaman istersen ha.
Yani top bende. Ya yalnız şu adamın ayağına top vermeseydiniz iyiydi. Hocam. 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 Ha. Allah. Allah.
Bunu yapma, bunu yapma, bunu yapma.
Allah. Allah. 3 geliyor. 3 geliyor. 3 geliyor. Allah'ım ya Rabbim ya.
Gelmiyor.
Allah'ım ya Rabbim ya. Kurban oldum. Şunu ataydım ya ya. Hadi oğlum. Hadi şuradan çıkartın bir şeyler. Çık. Ah. Oğlum, hakem adam düştü benim orada. Abi o adam düştü benim orada ya.
Yarı bitti. İlk yarı bitti.
Oho. Evet Derviş Baba ilk yarı 2-0. Ne oldu? Hayırdır?
İkinci yarı toparlanmayla geleceğim ben.
Tabi. Nereden toparlanacaksın? Çay, kahve, oradan bir yerden mi? Eğer çay ocağın oradan geçiyorsan bana da bir tane dallı söyle.
Soyunma odasından sonra hemen görüşelim abi seninle.
<laughs> Arkadaşlar hemen bir müsaade et Derviş Baba bana. Bir devre arası şeyi. Arkadaşlar.
Sen konuş abi, ben taktiksel değişimler yapıyorum ben.
Peki yap bakalım. Ben de o arada bir enerji içeceğimden şöyle bir yudum alayım.
Ay. Arkadaşlar kanala verdiğiniz destek için gerçekten çok teşekkür ederim. Her geçen gün daha da büyüyor. Bana mesaj atan, kendini tanıtan arkadaşlara gerçekten teşekkür ediyorum. Zaten anında geri dönüş sağlıyorum. Eğer siz de bana mesaj atmak isterseniz emin olun ki 3,5 bilemediniz 4 dakika içinde tekrar size bir geri dönüş sağlıyorum. Hem tanışmış oluyoruz hem ailemiz genişliyor. Beni bu aralar en çok Muğla'dan izleyen insanlar var. Ya Derviş Baba, Muğla 30 dakikanın üzerinde izliyor benim videoları.
Buyur abi. Demek ki tanıyorlar abi sen artık.
Valla 30 dakikanın üzerinde izliyorlar. Yani gerçekten çok onore oldum. Muğla, Gaziantep, İskenderun, Antalya keza zaten benim memleketim Antalya.
Borussia Dortmund. Die Nummer 11.
Muğla, Milas, Yatağan, Muratlı, Balıkesir, Eskişehir.
Mit der Nummer 13.
Yani gerçekten teşekkür ederim.
Emre
Oy.
Sarı.
Can und mit der Nummer 28.
Oy. Vallahi iyi atmadı. Ben attı dedim ama.
Onu ya attırdım ben bu maç. Sen rahat ol.
Geçen sefer de böyle.
Taktiklerim arasında bu.
Geçen sefer de öyle dedin ama bir şey olmadı. Ama abi buna da şimdi yani.
Var var abi, direkt ayağa kayıyorsun şimdi.
Yani ya abi ayak ya, Allah'ını seversen neresi ayağı ya?
Topa dokunsana Ahmet ya. Abi ayağa vuruyorsun orada. Şimdi brütüslük yapmayak. Ayağa kaymışsın orada.
Allah Allah.
Hakem de bak o kadar para vermene rağmen yine de dedi yani.
Hakeme bir kuruş verdiysem şurada oturduğum yerden kalkmak nasip olmasın. Beni kendinle karıştırma hocam. Beni kendinle karıştırma. Ben hakemlere para vermiyorum ben. Direkt elmasla ödeme yapıyorum ben. Tamam? Elmas yakut ödemesi yapıyorum ben.
Fakirlere para eder.
Ben elmas ve yakut üzerinden ödeme. Allah nasıl geçmedi oğlum? Offside.
Mükemmel geliyor.
Offside.
Offside yok. Offside yok burada.
Offside hocam bu. Bu bariz offside. Buyurun gene başladık. Gene başladık. Offside verilmez.
Aa yapma onu bana ya. İleri koşacak diye bekledim ya.
Yürü oğlum. Yürü oğlum. Yürü oğlum. Yürü oğlum. Yürü, kim tutar seni? Yürü aslanım benim. Kara panterim yürü.
Ben tutarım onu. Ben tutarım onu. Ben tutarım onu. Yolla gel.
Nereye tutuyorsun ya? Nereye tutuyorsun ya?
Tuttum bak geçemedi. Lewandowski'ni bir lavanta bahçelerine yollayayım ben sana.
Hocam faul değil mi? Allah'ını seversen ya.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Devam. Devam.
Hiç riske girmeye gerek yok. At topu taça. Defans geri gelsin.
Şimdi direkt yarılar şuradan.
Bir taç daha. Son anda aslında sen vurdun ama tacı gene sana verdi. Ondan sonra bir de diyor ki bana ya nereye dokunmadı adam, kafayla vurdun topa ya.
Dokunmadı ben.
Hocam.
Attı onu be. At onu be sen de be.
At dışarıya atıyor. <laughs> Ya hocam nereye atıyorsun? Allah'ını seversen ya. Benim defans ön bloğu saçmalıyor şu anda. Allah! Yani kaleci çıldırması gayet doğal yani.
Yazması lazımdı onu. Onu yazması lazımdı. Bunu yazdım ama hazır mısın abi? İyi izle.
Gönder gelsin, gönder gelsin.
Yaz yaz yaz.
Nereye yazıyorsun ya? Ne yazıyorsun ya? Roman mı yazıyorsun?
Yaz yaz yaz.
Roman mı yazıyorsun? Ne yazıyorsun? Bak şimdi golün kralı geliyor.
Hiçbir şey olmaz. Ah.
Golün kralı geliyor.
Haydi haydi.
Golün kralı geliyor.
Hiçbir şey olmaz. Geliyorum ben.
Gel bakalım. Oba! Ay be!
Helal.
Milimle kaçırdım ya.
Oyna hızlı oyna hızlı oyna hızlı oyna.
Milimle kaçırdık. Hoba.
Yapma onu bana. Onu bana yapma işte.
Hoba. Hoba. Hoba.
Lan bir cacık olmaz. Bir cacık olmaz öyle.
Hocam penaltı.
Kalk kaleci. Kaleci kalk kaleci.
Hocam penaltı.
Yatacak zaman bizim zamanımız değil. Onlar yatar.
Hocam penaltı değil miydi abi bu pozisyon?
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Ya bırak Allah'ını seversen ya. Oynatalım, Uğur'cuma bırakacağım birazdan, görüşürüz. Allah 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 Allah.
Vur onu. Yapma be.
Of.
Yazdım. Bunu yazacağım ha. Bunu yazmam lazım artık.
Ne yazıyorsun? Roman mı yazıyorsun? Gazeteye mi yazıyorsun? Hayırdır? Güzün abla mısın sen?
Şöyle yapacağız.
Hayırdır? Güzün ablaya yazıyorum.
Taktiği verdim.
Güzün abla değilim ben.
Kenardan taktiği verdim. Açtım ortayı. Yapma.
Güzün abla değilim ben. Kabul etmiyorum. Hadi çıkın sağımdan. Çık. Evinizin bahçesine hadi. Allah Allah. Haydi oğlum. Onun kalecisi çıkmıştır şimdi, haydi. <laughs>
Diyor zaten direkt.
Hadi oğlum. Açtı bu. Ulan kalesi boş herifin. Oğlum şu topu alın. Heh. Kandırdım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir Golün Anatomisi adlı kitabımızın ikinci serisinin birinci baskısına hoş geldiniz. At hocam yukarıya. Oba bak böyle oynatılır işte bak. Bak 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 bak. Hocam, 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 hocam. Kırmızı abi ne ya abi, ne sarısı ya?
Nasıl?
Kırmızı abi, aleni yapıyor adam ya. İzleyelim pozisyonu. İzleyelim hocam. Buyurun. Buyurun. Hiç topla alakası var mı? Hiç topla alakası var mı? Hala bak bir de sarı veriyor ya. Kırmızı abi, net gol pozisyonu ya. Allah Allah. Ondan sonra bir de diyor ki Tnakres baba sen şey yapıyorsun, hakemleri satın alıyorsun. Böyle mi satın alıyorum ben?
Sen itiraf ettin. Yok para vermiyorum elmas veriyorum ben diye.
Doğru, ben itiraf ettim değil mi?
Etmedin mi?
<laughs> Doğru, ben itiraf ettim, doğru.
<chuckles>
<laughs>
Sanki gol atacaksın hadi ya. <laughs>
Ah, güzel geçirdim ama olmadı.
Hadi be, hadi be, buradan bir hızlı çıkış hadi.
Nereye çıkıyorsun sen? Hayırdır? Köprü var daha.
Şöyle bak.
Köprü var daha. Köprü var. Çıkış nereye çıkış?
Köprüyü geçtik.
Hayırdır?
Köprüyü Osman Gazi'den geçtik biz.
Allah! Allah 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 Allah!
Köprüyü Osman Gazi'den geçtik dedim ben sana.
Oo!
<laughs> Geldi geldi geldi.
Şunu yemeseydim iyiydi ya. Şunu yemesem 70.
Yazdı.
dakika.
Bir daha gelecek. Bunun devamı var, devamı. Bak bak bak. Şu üst direk ve arkasından gelen gol benim artık ya.
Tor für Borussia Dortmund.
Ay ay.
Die Nummer 8, Mahmoud Dahoud.
Ne yapalım? 2-1 öndeyiz. Daha hiçbir şey bitmiş değil. Bir atak çıkarız.
Aynen öyle. Hiçbir şey bitmedi. Hadi.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Lan!
Aldı onu.
Hadi be. Hadi oğlum. Şuradan al şu adamdan şu topu. Eyvah, bu olmadı işte bak. Bu olmadı işte bak. Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun.
Mükemmel geliyor Borussia Dortmund. İşte anatomi kitabının 3. cildi burada çıktı.
Ay ay. Bir tane hata.
Gol girmiş. Tablo 1'den 2'ye dönmüş.
Tor für den BVB.
Kaleci yeni atlıyor da.
Die Nummer 39, Mario Wolf.
Yani bu olmaz. Bu olmaz hocam. Bu olmaz. Bu olmaz. Bu kabul edebileceğimiz bir şey değil. Hadi be.
Evet.
Aa!
Mükemmel vuruşlar. Hep böyle vur. Hep böyle vur.
Hadi oğlum şu ön tarafta bir baskı kurun, şu topu alın ya. Acık diş gösterin şunlara. Aferin.
Yapma onu.
Hızlı çık.
Çok kötü yaptın.
Hızlı çık. Hızlı çık. Hızlı çık.
Defans kapandı defans.
Kapattık kapattık. Hiçbir şey olmaz. Oo, kötü kaçtı. Kaleci kaleci.
Hadi be.
Mükemmel.
Sane nereye uçtun Sane?
Adamlarda derman kalmadı ya.
Haydi oğlum. Yürü. At onu. At onu. Lan oraya at şunu zamanında ya.
Adamlarda güç kuvvet kalmadı ya. Yapma onu Lewandowski.
Gol!
Yapma onu 85'te yapma.
Gol! Gol! Taraftara koşuyor Lewandowski. İşte budur ya. Sustum, sustum, sustum. Ama golü de çaktım. İşte budur. Sustum, sustum, sustum. Dedim atacağım, atacağım. Ve attım. Ve attım. Oy be. Be.
Benim oyuncu değişikliğim bitti mi ya? Takım oyuncu benim ya.
Vallahi ben bilmem. Ben bilmem oyuncu değişikliğini. Değiştirmek istiyorum.
Hemen hemen bir saniye bekletiyorum.
Ya hocam böyle yapma ya.
Bir saniye.
Maçta olmaz abi. Maçta olmaz bu. İzleyene de hakaret bu.
Bitmiş abi, bitmiş ya, bitmiş ya, bitmiş ya. Sen devam et basa. Bak ben hazırım.
Allah Allah.
Hemen bak 2 saniye sürmedi. İzleyicilerden özür diliyorum, maça devam ediyorum.
Die Nummer 9, Robert
Hocam son 5 dakika bir gol yemeyeyim mümkünse. Hocam ha. Aferin. Hadi bir gol daha gelir mi? Bir gol daha gelir mi? Bir gol daha gelir mi? Bir gol daha gelir mi?
Gelmez gelmez. Ne oluyor?
Gelir gelir gelir. Gelir.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Gelir gelir.
Donuyor.
<laughs>
Gelmez.
Gelir gelir.
Benim bir gole imza atmam lazım. Adımı yazmam lazım bir gole.
Ah geçirmedim oradan be. Lan Settülbayır şu adamın önünde durun. Allah! Çivi mi çakıyoruz? Hayırdır? Çivi çakılacaksa biz çakarız, ayıp ediyorum. Allah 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 Allah.
Ne oldu, penaltı?
Ne penaltı? Ne penaltısı ya?
Allah cezanı ya.
Ne penaltısı abi?
Lan.
Adam her şeye penaltı diyor ya. O penaltı, bu o değil, o şu bu değil. Bu ne ya?
Geldi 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 geldi. Dortmund hızlı geliyor tekrardan.
Hadi be, yakalayamadım o topu. Lan! Hocam, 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 hocam.
Yok lan.
Vurun abi şu topa, kurban olayım ya.
Gel.
Ya şu adam değiştirmeyi bana bırak. Ya kendinle yapma ya.
Ah! Korner, korner, korner. Hadi kaleciyle beraber geldi. Haydi bismillah. Açtı ortayı. Gömdü. Gömdü.
Lan kale boş, lan kale boş. Oh.
Abi yapma bunu.
Ve bu maçta burada biter. Bayern Münih Borussia Dortmund karşısında 3-2 maçı kazanıyor ve Derviş Baba'dan rövanşı alıyorum arkadaşlar. Oh be, dünya varmış arkadaş.
Eline sağlık abi, iyiydi.
Of. Vallahi terledim ben oturduğum yerden ya.
Vallahi o son pozisyon var ya, beni bitirdi orada.
Of. Oy oy. Yok abi yok, spor oyunları beni geriyor ya. Ben yaşlanmak istemiyorum abi. Bu ne ya? Onlar mı oynuyor, ben mi oynuyorum? Diz kapağı mı ağrıyor ya?
<laughs>
Allah Allah arkadaşlar. Neyse, şaka bir yana. Vallahi Derviş Baba güzel maç oldu be.
Vallahi iyi maçtı abi, eline sağlık.
Vallahi öyle. Ben rövanşımı aldım senden.
<laughs>
Doğru mu?
Doğrudur abi, iyi maçtı, güzeldi.
Ben rövanşımı aldım senden. Tamam.
Sıkıntı yok. Bunun devamı gelir inşallah. Orada şey yaparız.
Gene yaparız ya.
İntikamını alırım ben.
FIFA yaparız gene. FIFA yaparız gene ya.
İnşallah.
Neyse, ben Derviş Baba'dan şimdiden gelecek maçın sözünü aldım. FIFA 2022 futbol severleri, artık öyle diyeyim. Arkadaşlar bizlik şimdilik bu kadar. Artık bir dahaki FIFA 2022'ye ne zaman buluşuruz bilmiyorum ama sözünü aldık. Rövanşının rövanşını yapacağız. Öyle mi Derviş Baba?
İnşallah abi, tabii bende durma yok.
Tamam peki. Arkadaşlar siz de duydunuz, sözü aldık. Tekrardan bir FIFA atarız illaki. Pozisyona bak, ayağımı kırmış herif. Herif sarı kart gösteriyor ya.
Senin benim adamlara yaptığında bir şey yok. Ben yapınca adamın ayağı. Geçen maç adamımı sakatladın ya.
Benim geçen maç adam kendi kendini sakatladı. Ben değil. Ben bir şey yapmadım ki ona. Orta sahada kendisi kendi kendini sakatladı adam.
Hep hep öyle olur ya.
Allah Allah. Ne olmuş yani ben sırtına bir tane vurduysam?
<laughs>
Allah Allah ya.
Abi, o takımı alamadım. Adam hala sakat ya.
Yapacak bir şey yok. <laughs> Neyse arkadaşlar, hoş muhabbet bir kenara bırakalım. Sizi görüntülerle baş başa bırakacağım. Gerçi bitti artık görüntüler de. Son gole geldik. Lewandowski çakıyor. Sol ayağının üst dışıyla ve top 90'larda. Derviş Baba sükûlü hayatta. Yapacak bir şey yok. Tnakres Baba havalarda. Bu kadar basit.
Neyse arkadaşlar. Dediğim gibi hoşunuza giderse, yani bu tür videoların devamını isterseniz beğeni butonuna tıklamanız gayet yeterli olacaktır. Daha da hoşunuza giderse videoların devamını daha farklı bir şekilde takip etmek isterseniz de kanala abone olur, beni takip edersiniz. Şu kardeşinizi de mutlu etmiş olursunuz bana destek vererek. Çok teşekkür ederim sonuna kadar değer verip izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. O zamana değin başka bir videoda görüşmek üzere. Ciao.